Cemaatle namaz, namazı namaz yapan en temel unsur. Bizim fıkıh kitaplarımızda, usulü fıkıh kitaplarımızda ibadet performansı değerlendirilirken eda-i kamil ve eda-i nakıs diye bir terim kullanılır Basri Hocam. Eda-i kamil bir performansın tam anlamıyla ifa edilmesi manasına gelir. Eda-i nakıs ise bir işlemin eksik yapılması anlamındadır. Buna misal olarak da namazın cemaatle kılınması eda-i kamil, cemaatsiz kılınması ise eda-i nakıs olarak adlandırılır. Yani cemaatle kılınmayan bir namaz, namaz kılma eyleminin eksik, yetersiz ve kifayetsiz olduğu anlamına gelir. Cemaatle kılındığında ise namaz, namaz kılma eyleminin tam anlamıyla mükemmel bir surette yerine getirildiğini ifade eder. Dolayısıyla cemaat bu yönüyle namazın kamil anlamda kılınmasının en önemli unsurunu teşkil eder. Bu yönüyle hakikaten camide, cemaatte bulunmak hayatımızın en önemli hedeflerinden birini teşkil etmelidir. Elbette bu namazlar içerisinde en önemli olan da sabah namazıdır. İnsanların tatlı uykularından feragat ederek belki de soğuk bir atmosferde camiye doğru gitmeleri Cenab-ı Allah'ı memnun eden en önemli davranışlardan bir tanesidir. Kulum bana olan borcunu, vazifesini ifa etmek için rahatından, uykusundan fedakarlık ederek evime beni ibadete geliyor diye Cenab-ı Allah memnuniyetini ifade eder. Binaenaleyh böyle önemli bir tarafı, namazın önemli bir tarafını teşkil eden cemaatin elbette edeplerine riayet etmek gerekir.
Bunun başında da camiye, cemaate gelirken olabildiğince temiz ve güzel kıyafetlerimizi giyerek camiye gelmemiz gerekir. Nitekim Cenab-ı Allah zinetlerinizi alarak camilere geliniz mealinde bir ayeti kerime ile bunu bizlere hatırlatmaktadır. Bunun yanı sıra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cami cemaatine iştirakın bu kadar önemli olan bu vazifenin yerine getirilmesi esnasında kesinlikle başkalarına eziyet vermemeyi, başkalarına, diğer Müslümanlara rahatsızlık verecek şeylerden uzak durmayı bizlere emreder. Ve der ki, sizden biriniz soğan, sarımsak yiyerek bizim namazgahımıza gelmesin. Bunun anlamı namaza, cemaate gidecek olan kimsenin soğan, sarımsak yemek suretiyle ağzında oluşacak kokudan başkalarının rahatsız olmasının önüne geçmektir. Binaenaleyh burada yasaklanan, seninle aynı safta saf tutan kardeşlerini rahatsız edecek, onları rencide edecek şeylerden uzak durmaya çalışmandır. Yoksa soğanın, sarımsağın bizzat kendisi yasaklanmamaktadır. Soğan, sarımsak birçok şifayı içinde barındıran en önemli besin öğelerimizden bir tanesidir. Yenilmesi tavsiye edilmiştir. Hastalıklara karşı koruyucu özelliği bulunmaktadır. Ancak bunları yer yemez cemaate gelerek, yani namaza gideceksin, bir saat öncesinden bu tür şeyleri yemeyi kesmen lazım. Ağzını ferahlatacak, ağız kokusunu bu anlamda giderecek tedbirlere başvurman. İşte ağzına karanfil mi alırsın, bir sakız mı alırsın, ne bileyim başka bir tür işlem mi yaparsın? Bunları yaparak camiye, cemaate gelmek gerekiyor. Bu noktada yeri gelmişken şunu da hatırlatalım. Müslüman bir insan elbette sigara içmez.
Ama bazen sigara içilen ortamda bulunmak durumunda kalıyor ve o sigara kokusu da elbisesine, üstüne sirayet ediyor. Bu şekilde camiye, cemaate geldiğinde orada da namaz kılanlara rahatsızlık verici bir koku etrafa yayılmış oluyor. Mümkün mertebe bunu hesaba katarak cami kuşu olan Müslümanın üstünde böyle kötü koku iz bırakacak yerlerde durmamaya gayret etmesi gerekir. Yine aynı şekilde eğer mesleği gereği bir rahatsız edici koku taşıyorsa bir insan, bunun da cemaati rahatsız etmeyecek şekilde bir pozisyon alması gerekir. Bazen bir takım kokular kullanılıyor. Herkes bir olmuyor Basri Hocam. Bazıları hakikaten kokuya karşı alerjisi oluyor. Özellikle de bir takım çok kesif kokular oluyor. Ve bu kokuyu kullanan güldür, gül yağıdır vesairedir filan diye belki bir güzel iş yapıyorum havasıyla bunu sürüyor, kullanıyor. Ama sizin ondan memnun olmanızdan daha ziyade sizinle beraber saf tutan Müslümanların ondan rahatsız olup olmamaları önemli. Bu noktada eğer bir ikaz gelmişse bunu tekrarlamamak lazım. Benim çok hoşuma gidiyor bu koku ama ya kardeşimin kokuya karşı alerjisi var. Bu noktada da dikkat etmek gerekiyor. Bunu sağladıktan sonra, yani camiye en temiz, en güzel elbiselerimizde gelip yine kimseyi rahatsız etmeyecek bir tavır içerisinde cemaate iştirak ettikten sonra artık kendimizi imama, İmam Efendi'ye teslim ediyoruz. Bu yönüyle de İmam Efendi'ye uyduktan sonra biliyorsunuz namaza İmam Efendi tekbirle başlıyor. Onun peşinden biz de tekbir alıyoruz, imama uyuyoruz.
Subhaneke Allahümme'yi okuyup bekliyoruz artık. Ondan sonra İmam Efendi Auzu Besmele çekiyor, Fatiha'yı okuyor, Zamm-ı Sure'yi okuyor. Rükû komutu tekbirle beraber biz de tekbir alıp rükûya gidiyoruz. Rükûda İmam Efendi tesbihatı yapıyor 3 defa. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyor. Biz de aynen onun dediği gibi Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. O Semiallahu limen hamide diyerek kalkıyor. Biz Rabbena ve lekel hamd diyerek doğruluyoruz. Tekbirle beraber imam da tekbir getiriyor. Onun tekbiri sesli olarak getirmesi gerekiyor. Cemaat onun komutuyla beraber secdeye gidecek. Bizim ise tekbiri sessiz olarak getirmemiz gerekiyor. Secdede İmam Efendi Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la diyor 3 defa. Biz de onunla beraber 3 defa Subhane Rabbiyel A'la diyoruz. Tekbirle beraber kalkıyoruz. Tekbirle beraber yine ikinci secdeye gidiyoruz. Tekbirle beraber ikinci secdeden sonra kıyama kalkıyoruz. Kıyamda İmam Efendi kıraat ediyor. Biz ise sükût ediyoruz. Bu esnada namazın azametini, Cenab-ı Allah'ın huzurunda bulunmanın hazzını yaşamaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. Burada önemli olan husus bu intikaller arasında imamın önüne geçmemek gerektiğidir. İmam Efendi komutu verdikten sonra onunla beraber rükûya, secdeye ve kıyama geçiyoruz. Bir hatırlatmayı da hocalarımıza, imam efendilerimize yapmamız belki gerekecek. Namazı çok yavaş kıldırıp cemaatte bulunan yaşlıların, sıkıntısı olanların, işi olanların psikolojilerini bozmak doğru olmadığı gibi çok hızlı kıldırmak suretiyle yine benim gibi yavaş davranan kimselerin imama yetişmesine de mani olmamak gerekiyor. Bazen öyle denk geliyor Basri Hocam.
Evet hocam.
Birinci oturuşta ben tahiyyatın yarısını bitirene kadar Hoca Efendi kalkmış.
Yani bu durumda ona uymak icap ediyor ama tahiyyat da yarım kalmış. Böyle bir ikilem yaşamak durumunda kalıyor insanlar. Elbette herkesin kıraatı aynı düzeyde değil. Kimi yavaş, kimi hızlı okuyabiliyor. İmamlarımız bu noktada cemaatin en ağırını hesaba katarak davranmaları gerekiyor. Bazen de şunu görüyorum, üzülüyorum. Cemaatle kılınan namaz ile münferiden kılınan namaz arasında bir fark yok. Yani şu anlamda bir fark yok. Cemaatle İmam Efendi namazı kıldırırken 2 rekatlık bir namaz 10 dakika sürüyor. Tek başına kıldığında 1 dakika sürüyor. Hayır, bu namazın ikisi de eğer 10 dakika sürecekse 10 dakika sürecek, 5 dakika sürecekse 5 dakika sürecek. Şunu anlamak mümkün. İnsan tek başına namaz kılarken daha ağır kılabilir. Daha uzun okuyabilir. Niye? Tek başına kılıyor, gücünü, takatini kendi biliyor. Gücü yettiğince eğer başka bir mani söz konusu değilse 10 dakikada da 2 rekatı kılar, yarım saatte de kılar. Ama cemaatle 10 dakikada kılınan 2 rekatlık namazın münferit kılınırken 10 dakikadan aşağı düşmemesi lazım. Yani cemaat ile kılınan namazda Hazreti Peygamber Efendimizin tembihi var imam efendilere. Diyor ki namazı hafif kıldırınız. Arkanızdaki yaşlıların, ihtiyaç sahibi olanların, işi olanların durumunu gözetiniz diyor. Bunun anlamı şu: namazı cemaatle kıldıran bir imam efendi kendi normal kılışından biraz daha hızlı kıldırır. Şimdi tersini görüyoruz. Hoca efendi namazın ilk sünnetini, 4 rekatlık sünnetini 2 dakikada kıldırıyor. Farza sıra geldiğinde yarım saate alıyor. Eğer bu namaz yarım saatte kılınıyorsa bunu münferiden kılarken de yarım saatte kılmak lazım. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Namaz arzı endam etme yeri değildir. Şu da çok garibime gidiyor. Yani müsaadeniz olursa onu da bu fırsatla ifade etmek isterim. Camide 3 kişi var. İmam efendi ısrarla mikrofonu takmaya çalışıyor. Yahu 3 kişi için mikrofonu taksan ne olur, hoparlörü açsan ne olur, açmasan ne olur? Zaten senin çıplak sesin 300 kişiye yetiyor. Bir daha lüzumsuz gürültü yapmanın anlamı ne? Yani bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir başka mesele de namazın şuurunda olmayan çocuklarımızı Cemaat ile namaz kılınırken camilere getirme mevzuudur. Elbette çocuklarımız camilerde büyüyecekler. Ama günde 5 defa o camide cemaatle namaz kılınıyor. O namazın huzurlu kılınabilmesi için cemaat namaz şuuru olmayan çocuklarımıza mukayyet olmamız gerekiyor. Bir başka hatırlatmayı da bu vesileyle müezzin kardeşlerimize yapmak istiyorum. Evet, cemaat olarak hepimizin iftitah tekbirinde camide bulunmamız gerekiyor. Ama bulunamıyoruz. Şeytan önemliymiş gibi angarya işleri sürüyor araya. Geç kalıyoruz. İkinci rekata, üçüncü rekata geliyoruz. İmam Efendi selam vermiş oluyor. Müezzin Efendi de Allah ne ses vermişse mikrofonun da yardımıyla tesbihat komutlarını veriyor. Bu arada siz ne okuduğunuzdan bir şey anlıyorsunuz, ne huzurunuz kalıyor, ne huşuğunuz kalıyor. Yani bu noktaya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu tesbihat komutları bir hatırlatmadır. Orada yine arzı endam etmenin lüzumu yoktur. Evet.
Hocam burada araya girmek ve bir soru sormak istiyorum. Cemaate geç kalan cemaatimiz, yani insanlarımız daha sonra kaçırdıkları rekatları kalkarak devam ediyorlar. Ancak bu esnada bitiren cemaatte şöyle bir çıkmak veyahut da geriye çekilmek isteyenler oluyor. Bu esnada namaz kılanların önünden geçme hadiseleri oluyor. Bu durumda cemaat nasıl davranmalıdır?
Şimdi bir başka cemaatle namaz kılmanın önemli noktasına bu şekilde temas etmiş oldunuz. Biz cemaati farz namaz için yaparız. Çok önemli bir nokta. Ama camilerde görüyoruz ki işte öğle namazı kılacağız diyelim. Öğle namazının ilk sünnetini kılarken bir cemaat oluşuvermiş. Yani herkes saflara dizilmiş. Sanki dışarıdan gelen kimse bunlar öğle namazını, farzını cemaatle kılıyorlar zanneder.
Farz namazın dışında kıldığımız namazları dağınık olarak kılmamız gerekir. Herkes bir köşede. Hatta mümkünse evinde sünnetini kılıp camiye gelecek. Veya namazdan sonra evine gidip sünnetini kılacak. Fakat şehir hayatı, evlere gidip gelmek kolay değil. Böyle bir şey yaparsanız evden camiye gelene kadar çoktan caminin kapılarının kilitlendiğini görürsünüz. Bu da ayrı bir dert konusu. Fakat en azından caminin içerisinde sünnet kılınırken bölük pörçük ayrı ayrı, birbirinden bağımsız, yani dışarıdan gelen bir kimse henüz burada farz kılınmamış, bunu hissetmesi, idrak etmesi lazım gelir. Farzdan sonra da eğer imkan varsa, yani birinin önünden geçme problemi yoksa, orada da yine aynı şekilde safları dağıtmak uygun olandır. Çünkü farz bitti artık. Safları dağıtmak gerekir. Fakat yoğun bir şekilde caminin arka safı tamamen mesbuklar, yani cemaate sonradan katılmışlar tarafından işgal edilmişse, onları yararak, omuz atarak arkaya geçmek doğru değil. Namaz kılanın önünden geçmek doğru değil.
Onun bir ölçüsü var mı hocam?
Burada namaz kılanın önünden ifadesi secdeye gideceği yer ile kendi arasından geçmeyi ifade eder. Binaenaleyh eğer secde edeceği yörün iki saf ötesinden geçerse, yani baktığında geçeni göremeyeceği kadar bir uzaklıktan, bir mesafeden geçerse bu bir sıkıntı doğurmaz. Ama hemen önünden geçmek, yani sürtünerek geçmek, bunlar uygun olmayan davranışlardır. Binaenaleyh orada 2 dakika, 3 dakika arkada namaz kılanların namazlarını bitirmesini beklemek gerekir. Namazın huşuğuna, huzuruna mani olmamak adına bu özeni ve dikkati göstermek hepimizin borcudur.